Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur ve geçmeye de devam eder. Bildiğiniz gibi son zamanlarda kendi stratejim Premium isimli yeni bir katıl üyeliği yayınladık ve bu üyeliğe inanılmaz bir talep oldu arkadaşlar. Bu güzel yoğun talebiniz için sizlere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Videonun beğeni oranı gerçekten çok yüksek ve geri dönüşler de harika. Bu bana açıkçası büyük bir gurur verdi arkadaşlar. Çünkü kendi kullandığım sistemi böyle bir topluluğa sunmak ve bu topluluğun da aynı şekilde başarılı trade'ler yaptığını görmek bana çok büyük bir onur ve mutluluk verdi. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Olumlu yorumlarınız ve değerlendirmeleriniz için. Sistemimizin tanıtımını detaylı bir şekilde yaptım arkadaşlar önceki videolarda. Sorulan soruları yanıtladım. Şimdi yine aynı şekilde kanalımızda ücretsiz olarak yayınladığım sistemleri sizlere sunmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde bugün öğreneceğimiz sistem iki indikatörden oluşan dip ve tepe avcısı bir sistem arkadaşlar. Buradaki sistemi bir süredir test ediyorum ve bu sistemin her bir yükselişi ve her bir düşüşü tespit ettiğini fark ettim ve hemen videosunu yapmaya karar verdim arkadaşlar. Ayrıca hem al sat sinyalleri veriyor hem de hangi trendde olduğumuzu bizlere söylüyor buradaki sistemimiz ve çok net bir şekilde sinyaller verdiğini göreceksiniz sizler de. Bu sistemi Bitcoin U S D T'de beş dakikalık grafiklerde kullanabilirsiniz ve hem normal mum grafiklerinde hem de Heikin Ashi mum grafiklerinde kullanılabilen bir sistemdir. Bunu da altını çizmek isterim. Sistemimizin mantığı R S I indikatörünün özel bir koduyla en büyük yükseliş ve en büyük düşüş trendlerini henüz olmadan saptayabilmektir arkadaşlar. R S I indikatörünün hatalı sinyallerini de başka bir indikatörle eleyerek sistemdeki en iyi al sat sinyallerini tespit edebiliyoruz. Buradaki sistemi kullandığınızda üstteki indikatörün aşağıdaki indikatörün neredeyse bütün hatalı sinyallerini elediğini göreceksiniz ve bu sistemi nasıl ücretsiz bir şekilde sizlere sunduğuma şaşıracaksınız arkadaşlar. Bu sistem bir süredir test aşamasındaydı ve kodlar tek tek deneme yanılma yoluyla elde edildi. Artık bu sistemi paylaşma zamanının geldiğini düşündüm ve şimdi bu sistemi nasıl ücretsiz bir şekilde kurup kullanabiliriz? Hemen bu bölümümüze geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle sistemin bir çalışma mantığından bahsedelim. Bakın burada oklarla bunu sizlere göstermişim. Bir yükseliş sinyalinde en dibi tespit etmek, bir düşüş sinyalinde de en tepeyi tespit etmek ve hangi trendde olduğumuzda anlamak arkadaşlar. Şimdi zaten sinyalleri sizlere tek tek göstereceğim. Buradaki sinyallerde testte beklediğimiz için, yani bir düşüş sinyalinden önce buradaki çizgiye tekrar değmesini beklemek gibi veya bir yükseliş sinyalinde buradaki çizgiye tekrar değmesini beklemek gibi ek teyitler alacağız arkadaşlar buradaki sistemimizden. Şimdi çok detaylı bir şekilde dinlemenizi sizlerden rica ediyorum çünkü detaylı bir sistem ve çok iyi anlamanız gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar buradaki iki indikatörü nasıl kullanabiliriz ve ayarları nasıl olmalı? Göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve buraya Pulsuit yazmamız yeterli olacaktır. Bakın on bir bin beş yüz on beş beğenisi mevcut ve çok da hacimli bir indikatör olmuş olduğunu görüyoruz. Tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ediyoruz. Bunu buradan kapattık arkadaşlar. Şimdi üstteki indikatörümüzün Çalışma mantığından biraz bahsedelim ve buradaki kodları neden bu şekilde kullandığımızdan bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar buradaki indikatör nasıl çalışır? Buradaki indikatör eğer kırmızı renkte devam ediyorsa bir düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Eğer yeşil renkte devam ediyorsa da bir yükseliş trendinde olmuş olduğumuzu anlıyoruz. Burada Heikin Ashi mum grafiklerinden de teyitler alabiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman eğer altında yeşil varken buradaki indikatör bizlere yeşil sinyal verdiğinde buradaki mumlar da genel itibariyle yeşilse bir yükseliş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Aynı şekilde buradaki çizgi kırmızıyken buradaki mumların geneli kırmızıysa da bir düşüş trendinde olduğumuzu da anlıyoruz arkadaşlar. Heikin Ashi mum grafiklerinden de ek teyitler alabiliyoruz. Peki buradaki indikatörün ayarları nasıl olmalı? Buradan geleceğiz arkadaşlar. Bakın göz bölümünün sağ tarafında ayarlar var. Bir kez tıklıyoruz ve buradan altmışa bir olarak ayarlarımızı güncelliyoruz arkadaşlar. Kapanış H M A altmış bir dört saat şeklinde bir kırk olarak güncelliyoruz buraya. Daha sonrasında stil bölümüne geldiğimizde buradaki ayarlarımız orijinal şeklinde kalabilir ve daha sonrasında görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalıyor ve sonrasında tamama basıyoruz. Bu indikatörümüzün ayarlarında buradaki altmış ayarı neden bu şekilde arkadaşlar? Neden orijinal şeklinde kullanmıyoruz? Çünkü altmış ayarında daha fazla hatalı sinyali elediğimizi gördük. Örnek olarak bakın. Burada arada bakın bir yeşil sinyal var. Şöyle ok işaretiyle de göstereyim bakın. Bir yeşil sinyal görüyorsunuz burada. Burada bu indikatörümüz aslında bizlere bir yükseliş sinyali vermiş. Fakat arkadaşlar ne olmuş? Herhangi bir yükseliş olmamış. Aksine daha da düşüş olmuş. Düşüş trendi başlamış ve burada arkadaşlar indikatörümüzden bir hatalı sinyal almış olduğumuzu görüyoruz. Biz burada altmış ayarını yaptıktan sonra buradaki hatalı sinyallerin sayısını azalttık ve burada altmış ayarıyla da hatalı sinyal almamak için de R S I ile beraber sistemi entegre kullanıyoruz. Bunu da birazdan zaten göstereceğim sizlere. Buradaki indikatör R S I indikatörünün hatalı sinyallerini söylüyor. R S I indikatörü de buradaki indikatörün hatalı sinyallerini söyleyerek örnek olarak buradaki yükseliş sinyalinde bizi işleme sokmuyor arkadaşlar. Baştan sona çok iyi dinleyin ve bu sistemi kesinlikle çok iyi öğrenin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Ayrıca kendi kullandığım ve ana gelirimi elde ettiğim sisteme sahip olmak isterseniz katıl butonundan kendi stratejim Premium'a sahip olabilirsiniz. Hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre hemen sistemi öğrenmeye devam edelim. Bu sistemi nasıl ücretsiz bir şekilde kullanırız? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burada ilk indikatörümüzü tamamıyla anladık. İlk indikatörümüz arkadaşlar geçiş sinyalleriyle bizlere yükseliş ve düşüş sinyalleri verir ve hangi trendde olduğumuzu söyler. Hangi trendde olduğumuzu söyleyen ve bizlere al sat sinyali veren burada bir indikatörümüz daha var. R S I indikatörü arkadaşlar. Geliyoruz buradan göstergeler bölümüne R S I yazıyoruz ve göreceli güç endeksi indikatörümüze bir kez tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan arkadaşlar ayarlar bölümüne geliyoruz. Bakın ayarlar bölümü mevcut. Tıkladık. R S I uzunluğunu yirmi olarak güncelliyoruz arkadaşlar. yirmi ayarı burada Hull Suite indikatörüne en entegre ayardır ve buradaki Hull Suite indikatörünün de altmış ayarı buradaki yirmi ayarına en entegre ayardır. Bu testler sonucunda ortaya çıkmıştır. Daha sonrasında kapanış S M A on dört iki şeklinde ayarlamalarımız kalıyor.
Ve stil bölümüne geldiğimizde buradaki bütün ayarları aynı şekilde yapabilirsiniz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi sadece orta çizgiye ihtiyacımız var. Yani elli seviyesine ihtiyacımız var. Buradaki diğer tikleri kapatabiliriz. Ortada bir çizgimiz olsun yeter bizlere. elli seviyesi açık kalıyor. Daha sonrasında şöyle aşağıda indireyim görün arkadaşlar. Daha sonrasında buradan görünürlük bölümümüz de aynı şekilde kalıyor. Burada arkadaşlar stil bölümünde buradaki sarı çizginin açık olduğunu unutmayın. Bu sarı çizgi bizim ihtiyacımız olan bir bilgi verecek bizlere. Daha sonrasında tamama basıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki indikatörümüz bizlere öncelikle hangi trendde olduğumuzu da söylüyor. Bunu nasıl yapıyor? Bakın şuradaki R S I'yi kapattığımızda bunu örnek olarak gösteriyorum. Siz kapatmayın. Buradaki sarı çizgimiz bizlere hangi trendde olduğumuzu söylüyor arkadaşlar. Eğer buradaki sarı çizgi buradaki elli seviyesinin altında seyrediyorsa bir düşüş trendinde olmuş olduğumuzu anlıyoruz. Aynı şekilde üstünde seyrediyorsa da bir yükseliş trendinde olmuş olduğumuzu anlıyoruz. Burada baktığımız zaman bakın şöyle biraz daha kaydıralım. Sarı çizgi elli seviyesinin çok uzun bir süre altında seyretmiş ve burada bir düşüş trendi olmuş olduğunu görüyoruz ve yine aynı şekilde burada sarı çizgi elli seviyesinin üstüne çıktığında bir yükseliş trendinin başlamış olduğunu görüyoruz. Burada sarı çizgimizin bizlere hangi trendde olduğumuzu da söylediğini görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde R S I'yi de tekrar açalım. R S I'dan da çünkü bir sinyal alacağız. R S I indikatöründen bir yükseliş ve düşüş sinyalini nasıl tespit edebiliriz? Eğer buradaki sarı çizgi aşağıdayken, bakın bunu unutmayın, sarı çizgi aşağıdayken buradaki beyaz çizgi yani R S I çizgisi elli seviyesini alttan yukarı doğru keserse, tıpkı şurada görmüş olduğunuz gibi alttan yukarı doğru keserse bizlere bir yükseliş sinyali verir arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki sarı çizgi elli seviyesinin üstündeyken de R S I beyaz çizgisi buradaki elli seviyesini yukarıdan aşağı keserse, bakın şurada görmüş olduğunuz gibi de bizlere bir düşüş sinyali verir. R S I indikatörünü burada bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. R S I indikatörünün kesişimlerinden yükseliş ve düşüş sinyalleri tespit ediyoruz ve buradaki sarı çizgiden de hangi trendde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. Koşullu bir yükseliş veya düşüş sinyali alıyoruz. Eğer sarı çizgi aşağıdaysa sadece yükseliş sinyallerimizi alıyoruz. Eğer sarı çizgi yukarıdaysa da sadece düşüş sinyallerimizi alıyoruz arkadaşlar. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü örnek olarak sarı çizgi yukarıdayken bir kesişim gelirse genel olarak hatalı sinyal olabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar sistemimizdeki indikatörümüzü bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu iki indikatörü nasıl entegre bir şekilde kullanıyoruz? Şimdi en baştaki örnekte bahsettiğim konuya gelelim. Üstteki indikatörün şuradaki hatalı sinyalini görüyorsunuz değil mi? Burada bakın sarı çizgi aşağıda fakat R S I çizgisi yani beyaz çizgi hiçbir şekilde yakın zamanda yukarı yönlü bir kesişim yapmamış. Şunu da şöyle beyaza boyayalım ki tam olarak anlayalım. Yukarı doğru bir kesişim yapmamış. Bu yüzden arkadaşlar burada aşağıdaki indikatör bizleri işleme sokmuyor. Bu da arkadaşlar indikatörlerimizin birbirini ne kadar iyi teyit ettiğinin bilgisini veriyor. Şimdi arkadaşlar buradaki sistemimizden nasıl bir yükseliş sinyali ve nasıl bir düşüş sinyali tespit ederiz? Şimdi arkadaşlar öncelikle gözümüz aşağıdaki indikatörde olacak ve Aşağıdaki indikatörden bir al sinyali tespit etmemiz gerekiyor. Bu al sinyali nasıl geliyordu? Sarı çizgi elli seviyesinin altında olacak ve beyaz çizgi elli seviyesini alttan yukarı doğru kesecek. Sarı çizgi henüz daha yukarı çıkmadan. Burada baktığımız zaman buradaki indikatörümüzden bir yükseliş sinyali nerede alıyoruz arkadaşlar? Bakın tam olarak şuradaki bölümde alıyoruz. Şöyle ok işaretiyle de gösterelim. Tam olarak buradaki bölümde bir yükseliş sinyalimizi tespit ediyoruz arkadaşlar. Sarı çizgi aşağıda ve beyaz çizgi de elli seviyesini aşağıdan yukarı doğru kesiyor ve bizlere bir yükseliş sinyali veriyor. Peki hangi mumda veriyor? Buradaki mumda bakın bir yükseliş sinyali tespit etmişiz arkadaşlar. Şöyle yuvarlak içine de alalım. Peki buradan bir yükseliş sinyali tespit ettiğimizde hemen işleme giriyor muyuz? Elbette hayır arkadaşlar. Burada devreye birinci indikatörümüz olan Hull Suite indikatörümüz geliyor. altmışa bir ayarlı Hull Suite indikatörümüz burada devreye giriyor. Hemen buradan bir yükseliş sinyali aldığımızda buradaki indikatörümüzü kontrol ediyoruz. Şöyle kafa karışıklığı olmasın arkadaşlar. Aşağı doğru bakıyor. Hani düşüş sinyali gibi görünmesin. Bu şekilde tekrar bir boyayalım burayı. Şöyle arkadaşlar yükseliş sinyalimizi burada tespit ettik. Yükseliş sinyalimizi tespit ettikten sonra yakın zamanlarda bir geçiş sinyali görüyor muyuz? Öncelikle bunu kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada baktığımız zaman evet, güzel bir geçiş sinyali var. Kırmızıdan yeşile doğru burada geçmiş ve bir yükseliş trendinin başlayacağı hakkında bizlere bilgi vermiş buradaki indikatörümüz. Buradaki geçişi gördükten sonra yine hemen işleme giriyor muyuz? Hayır arkadaşlar, yine işleme girmiyoruz. Bir koşulumuz daha var burada yükseliş sinyali almak için. Burada arkadaşlar bu geçişi de gördükten sonra bekliyoruz ve buradaki mumlar buradaki yeşil çizgiyi test ettiğinde arkadaşlar burada bir yükseliş sinyali tespit ediyoruz. Yani bakın arkadaşlar şuradaki mumda görmüş olduğunuz gibi şuradaki mumda ok işaretiyle de göstereyim. Bakın burayı test ettiğinde işleme giriyoruz arkadaşlar ve tam olarak buradaki noktada bir yükseliş sinyali alıyoruz. Stop loss noktamızı da buradaki yeşil çizginin altında tutuyoruz ve bu şekilde arkadaşlar en dipte yükseliş sinyalimizi tespit etmiş oluyoruz. Sistemimiz aslında oldukça basit. Öncelikle R S I indikatörümüzden bir yükseliş sinyali aldık. Sonra kontrolümüzü yaptığımızda üstteki indikatörden bir geçiş sinyali gördük ve test etmesini bekliyoruz üstteki indikatörümüzü ve daha sonra bakın görmüş olduğunuz gibi buraya değdiği anda işleme giriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın yönünü tamamıyla yukarı doğru vermiş buradaki sinyalden sonra. Sistemimizden yükseliş sinyallerini bu şekilde tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Yükseliş sinyallerinin en iyi hali tam olarak ekranda görmüş olduğunuz gibidir. Beyaz çizgi uzun bir süredir bakın elli seviyesinin altında seyrediyor ve daha sonrasında bir kesişim yapıyor. Ardından bakın bir yükseliş geliyor. Bu yüzden arkadaşlar şuna dikkat edebiliriz. Buradaki beyaz çizgi ne kadar bir süredir buradaki elli seviyesinin altında, bunu da kontrol ederek teyit alabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde en dipleri tespit edebilir ve bu şekilde en büyük yükselişleri en dipte yakalayabilirsiniz. Peki buradaki sistemimizden bir düşüş sinyali nasıl tespit ederiz arkadaşlar? Öncelikle Bakacağız. Sarı çizgimiz elli seviyesinin üzerinde mi? Evet, üzerinde arkadaşlar. Birinci koşulumuz tamamlandı. İkinci koşulumuzda buradaki sarı çizgi elli seviyesinin üstündeyken bir kesişim geldi mi? Baktığımız zaman arkadaşlar bakın tam olarak şuradaki noktada bir düşüş sinyalimizi tespit etmişiz. Şöyle ok işaretiyle de gösterelim. Burada baktığımız zaman çok güzel bir düşüş sinyalimizi tespit ettik. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki mumda şöyle ok işaretiyle de göstereyim. Burada ne yaptık? Yakın zamanlarda bir düşüş sinyalimiz var mı üstteki indikatörümüzden? Evet var arkadaşlar, bakın bir geçiş olmuş burada. Yeşilden kırmızıya geçiş yapmış ve bir düşüş trendinin olacağı ile ilgili bizlere bilgi vermiş arkadaşlar üstteki indikatörümüz. Peki bitti mi? Bitmedi. Burada arkadaşlar çok fazla düşüş sinyali tespit ettiğimiz için çok fazla satış olduğunu anlıyoruz ve ardından alımların gelebileceğini anlıyoruz. Aynı şekilde bu yükseliş sinyalleri için de geçerli. Bu yüzden buradaki yükseliş sinyalimizden sonra burayı test etmesini bekliyoruz. Tabii ki düşüş sinyalimiz için de buradaki kuralımız geçerli. Bekliyoruz arkadaşlar, buradaki kırmızı çizgiyi test etmesini bekliyoruz ve baktığımız zaman buraya geliyor bakın. Buraya değdiğinde bizim için bir düşüş sinyali oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şuradan bir düşüş sinyalimizi tespit etmiş olduk. Bakın tam olarak şuradaki mumdan bir düşüş sinyalimizi alıyoruz. Burada bakın şöyle bir durum var. Buradan yeşil mum buradaki çizgiye değdiğinde buradaki çizgi kırmızıdan yeşile dönmüş. Bu bizim için bir hatalı sinyal bilgisi değildir. Tamamıyla aynı şekilde işleme girebiliriz arkadaşlar. Bu da bizim için bir düşüş sinyalidir. Çünkü burayı test etmesi yeterlidir bizim için. Test ettiğinde işleme giriyoruz arkadaşlar. Buradaki çizginin rengi fark etmeksizin. Çünkü zaten biz buradaki mumda bir düşüş sinyalimizi aldık. Tamamen bir düşüş sinyalimizi tespit ettik ve test etmesini bekliyoruz buradaki çizgiyi ve daha sonrasında arkadaşlar test ettiğinde de düşüş sinyalimizi tespit ediyoruz. Şuradaki örnekten de biraz bahsedelim. Bakın sarı çizgi altta. Daha sonrasında buradaki R S I indikatörümüzden bir kesişim geliyor ve daha sonrasında arkadaşlar hemen işleme giriyor muyuz? Tabii ki de hayır bakın. Buradaki mumda işleme gireceğimize buradaki mumda işleme giriyoruz arkadaşlar ve daha dipten alım yapabiliyoruz buradaki yöntemimiz sayesinde ve yine dipte bir alım gerçekleştirip arkadaşlar bu şekilde bir yükselişi de burada tespit edebilmişiz. Şöyle bir önceki sinyalleri de kontrol edelim arkadaşlar. Ben burada Bitcoin U S D T'de beş dakikalık grafiklerde videonun başında da zaten göstermiştim. Burada çok güzel sinyaller veriyor. Bunları da şimdi tek tek inceleyelim. Baktığımız zaman sarı çizgi bakın altında beyaz çizgi geldi, kesişimini buradan yaptı ve burada arkadaşlar ne yaptık? Bir yükseliş sinyalimizi aldık buradaki indikatörümüzden. Daha sonrasında şöyle bir fırçamızı da elimize alalım. Daha sonrasında bakın kesişim sinyalimizi zaten gördük. Buradan da bir geçiş sinyalimizi görüyoruz arkadaşlar ve ne yapıyoruz? Burayı test etmesini bekliyoruz. Test ettiğinde de arkadaşlar bir yükseliş sinyalimizi buradan tespit ettik ve tabii ki de stop loss'umuzu da buraya koyduk arkadaşlar. Bu şekilde yükseliş sinyallerimizi tespit edebiliyoruz. Yine arkadaşlar aynı şekilde sarı çizgi bakın bu sefer yukarıda yine aynı şekilde bir düşüş sinyalimizin yakında olmuş olduğunu anlıyoruz ve beyaz çizgimiz buradaki elli seviyesini yukarıdan aşağı doğru kesiyor. Ardından bakın burada bir geçiş görüyoruz fakat işleme giriyor muyuz? Hayır arkadaşlar, işleme girmiyoruz. Buradaki kırmızı çizgiyi tekrar test etmesini bekliyoruz ve test ettikten sonra bir düşüş sinyalimizi alıyoruz arkadaşlar. Buradaki indikatör sistemimizden yine düşüş sinyalimizi de bu şekilde tespit edebiliyoruz. Örneklerle göstermek istedim arkadaşlar sizlere çok iyi bir şekilde anlayın diye. Bu sistem gerçekten muazzam bir şekilde çalışıyor. Mutlaka sizler de test edin ve ne kadar iyi çalıştığını Görün arkadaşlar. Bana teşekkür edeceğinizden eminim. Sistemimizin kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Oldukça kolay. Umarım videoyu baştan sona izlemişsinizdir arkadaşlar. Sizlere çok faydalı olacak bir sistemdir. Mutlaka backtestlerinizi yapın ve ne kadar iyi çalıştığını görün arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videomuza kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim premium üyeliğini alıp ana gelirimi elde ettiğim al sat sistemime sahip olabilirsiniz.